Evet, bu aralar.
Süzme yoğurtlu kabak için gerekli olan malzemeler üç adet yeşil kabak, beş adet yumurta, karabiber, zerdeçal, bir yemek kaşığı toz fıstık, beş altı dal dereotu, üç yemek kaşığı süzme yoğurt, bir diş sarımsak ve tuzla taçlandıracağımız güzel bir e, ne olacak bu?
Şunu aldım. Şöyle bir koyayım. Hemen vereceğim.
Hamur gibi değil ama yumurtası bol.
Hayır, hamur gibi değil. Ya şöyle bir şey, genelde biz kabağı hani kızartırız ya.
Hı.
Ben böyle bir alternatif olsun dedim. Hani kabakla da böyle biraz daha e, hafif bir şeyler yapabilir miyim diye.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Böyle bir tarif çıktı. Yani çok da lezzeti güzel oldu.
Hı hı.
Şimdi birazdan zaten anlatacağım size.
Evet, evet.
Ee, burada kabak sayımızı ben tarifte üç olarak aldım ama hani siz tekrar bakarsınız.
Hı hı.
Yettiği kadar da kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi bir tanesini içine rendeleyeceğim.
Tamam.
Bunun diğerlerini de çok ince.
Başlayalım hemen Yıldız.
Evet, başlayalım hemen.
Başlayarak da anlatalım. Çok tarifimiz var.
Ne yapayım? Söyle bana, ben sana şimdi destek. Rende dediğin.
Tabii ki. Evet, bir tane rende istiyorum. Çünkü bir, bunu rendeleyeceğim.
Şöyle bir tabak vereyim mi Yıldız'cığım? Ne dersin, bu olur mu?
Evet, otuz sekiz adet yorumumuz olmuş bile. Maşallah efendim.
Buradan herkese <laughs> selamlarımı iletiyorum.
Sizler de çok seviyorsunuz. Ee, kesinlikle. Selamun aleyküm ve aleyküm selam Fatma Hanımcığım. Hayırlı programlar. Çok tatlısınız.
Bana şu da yeter.
Serpil Hanım'ı da çok seviyoruz demişler.
Heh.
Fatma Hanımcığım öpüyoruz.
Teşekkür ederim.
Nermin ablacığım seni çok seviyorum. Bir de çok sevdiğim Tire'deki ablama, Sema ablama selam <laughs> gönderir misiniz? Bu arada adım Çiçek. Çiçekçim selamlarını gönderdik. Kocaman öpüyoruz sizi. Ee, bir de Merve Hanım'dan, yok Nalan Hanım'dan. Nermin Hanım e,
Ne yapayım?
Bir çanak alayım.
kürdan kullansaydınız e, sizi yordu demişler.
Hemen. Peynirimiz kaçardı.
Ama kaçardı, kürdan kullanamayız.
Tabii.
Ee, orada şey olur de, denmemek
Mısır yumurtaları.
Beyazı sarayım ayırayım.
gerekiyor poğaçanın içine.
Yok yok, hiç ayırmana gerek yok.
Direkt.
Ee, üç güzel hanımla günaydın ekmeği çok güzel ve anlamlı, güneş gibi aydınlattınız. Türkiye'm harikasınız demiş Hatice Hanımcığım. Ee, Derya Hanım ellerinize sağlık Nermin Hanım, çok güzel oldu demiş. Çok teşekkür ederiz. Ya bakın emekler yerini bulduğunda yüzümüzdeki ifade bile değişiyor.
Değil mi?
Pozitif bir enerji geliyor. Ee, hayalimdeki mutfak Nermin abla e, selamlar demiş.
Patlattım.
Ben alayım.
Ayla Nur, Nermin abla seni çok severek takip ediyorum. Sen de çok güzel şeyler öğreniyoruz demişler. İyi ki de varsınız demiş. Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. İyi ki siz varsınız. Heh, Medine Hanım gene gelmiş demiş ki aman Allah'ım deyişine bayılıyorum, lütfen oku kendine demiş.
Lütfen kaçmayın. Kaçma kaçma.
Teşekkür ederim. Ya o tamamen doğaçlama geliyor. O anki e, Rabbimin vermiş olduğu o güzel
Şunun tepsisiyle yağlı kağıt üstüne dökeceğim.
Hemen geliyorum canım.
nimetleri, o güzel muhteşem görselleri görünce bir aman Allah'ım diyesim geliyor ki sormayın gitsin.
Hemen veriyorum.
Havva Hanım süpersiniz, seviyoruz demiş. E, elinize sağlık, çok güzel tarifler Nermin Hanımcığım demiş Nurhan Hanım. Güneş ekmeğe kürdan batırsaydınız açılmazdı. Şimdi bakın onu batırsak içinden bir şeyler akacak. Bak ne güzel fikirler veriyor işte.
Peynirlerimiz kaçacak.
Akıl akıldan üstündür.
Evet ama Türk hanımları biliyorsunuz.
Aynen öyle. Maşallah Nermin Hanım her günkü gibi şık ve beceriklisiniz. Konuğunuz ve Serpil Hanım'a selamlar. Teşekkür
Ben
Allah razı
ederiz Emine
de selam
olsun.
Hanımcığım.
söylüyorum buradan.
Ee, Şöyle gösterelim. İzliyoruz demişler. Pozitif olarak başladık. Ne güzel demişler. Evet, böyle gidiyor efendim. Ara ara okumaya devam edeceğim. Ee, çok fazla şey yapmak istemiyorum. Ekranı da e, yorumlarla boğmak istemiyorum ama sizlerden gelen bu güzel yorumlarla biz zaten ekstra daha keyifli programa devam ediyoruz. Şimdi Yıldız çünkü tarifini anlatacak. İran'dan selamlar demişler. Oh, daha bir sürü var.
Biz de buradan selamlarımızı iletiyoruz herkese.
Evet. Bir de şu Ecem Hanım'ın mesajını okuyayım. İnanın yazıp yazıp siliyorum. Size anlatmaya kelimeler yetmez. Yine çok şık ve güzel. Ya efendim teşekkür ederim. Ben de sizin için her gün heyecanla biraz daha güzel hazırlanıyoruz.
Evet.
Yıldız'ım, yumurtaları kırdık.
Canım. Evet, şimdi yumurtalarımızı karıştırıyoruz.
Yıldız'ın da sayfası Yıldız.
Şef Yıldız olarak geçiyor.
Ha, Şef Yıldız olarak geçiyor.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Ben de bunu kapak sandım, atıyordum çöpe. <laughs> Su kapağı gibi.
Şimdi rendelediğim kabaklarımı ekliyorum.
Ha, yumurtaları da kırdık.
Hı hı.
Şef Yıldız efendim. Çünkü soruyorsunuz. Şimdiden sosyal medyada bakabilirsiniz arkadaşımın sayfasına.
Tabii ki oradan bakabilirler.
E, bir, bir miktar tuz atalım mı?
Tarifleri izleyebilirler.
Şöyle. Heh.
Olur.
Kabartalım.
Şimdi e, aslında çok kabartmak değil burada.
Hı hı.
Kabartmamak <laughs> gerekiyor ki hani çok kabarmasın diye.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama ben biraz daha şöyle karıştırayım.
Tamam.
Şimdi e, kabağımı ekliyorum.
Ben vereyim.
Tamam.
Al canım.
Gel canım. Heh. Nermin yardım ediyor ya.
Evet evet, ben buradayım.
<laughs> Nermin süper ya.
Heh.
<laughs> Süper. Heh.
Tamam aşkım.
Şimdi senden e, karabiberle e, biraz da zerdeçal rica edeceğim.
Heh. Fıstık da mı var?
Evet ama onu dışına koyacağım sonra, içine değil de.
Aa. Ha, bu burada dursun.
Hı hı.
Tamam. Tuzumuzu da atalım bence. Tuzsuz olmasın.
Tamam, atalım.
Ben hiç sevmiyorum tuzsuz yemek.
Yok, olmasın. Biraz buna orada tuz bırak ama dışına da atalım.
Ha, bırakayım. Tamam.
Olur mu?
Veririm ben isterseniz.
Tuzsuz yemek hiç sevmem biliyor musunuz? Niye bilmiyorum ama tadı tuzu olacak. Yemek dediğin tatlı, tuzlu, güzel olacak efendim.
Şöyle derler, tuzsuz yemek aslında kendini şaha kaldırmayan yemektir.
Heh, doğru.
Yani tuz olması gerekiyor.
Aynen.
Yani tuzsuz doğrayacağız.
Dereotu doğrayacak mıyız? Mesela Serpil biraz içine atacak mıyım?
Hemen bunu fırına yerleştiriyorum.
Yok.
Vereceğim.
Verdim.
Onu süzme yoğurtla beraber.
İyi mi ben?
Tabii ki ben de bu arada şöyle
Ver canım bana sen.
alt ettim.
Omlet gibi oldu.
Evet, biraz böyle değişik olacak şimdi.
Kaçmayın. Kaçmayın, kaçmayın.
Hmm.
Hmm.
Çok güzel olacak.
<laughs> Şimdi, şimdi ince ince e, bunları dilimleyebilir miyiz ince ince?
Ne güzel gözüktü öyle. Hmm.
Tabii.
Olur mu? Şöyle üstlerine dizeceğim.
Tabii tabii. Siz bana gösterin.
Tabii ki olur.
Orada yapalım hemen Serpil'im onu. Uzun ince mi? Yoksa yuvarlak halka halka mı?
Yuvarlak yuvarlak halka şeklinde.
Tamam. Al Serpil'cim.
Onu üstüne mi yapıştıracağız?
Evet, dizeceğiz üzerine.
Hmm.
Sonra da fıstıklarına, evet.
Tutacak yumurtayla.
Yani aslında burada hani e, yumurta tutucu.
Oo. Bu yemeğin böyle özelliği ne? Daha çok böyle salata gibi mi? Ana yemek?
Ya aslında soğuk meze olarak geçiyor ama e, görüntüsü de çok güzel, lezzeti de çok güzel.
Hı. Heh.
E, biz zaten biliyorsunuz yoğurdu çok seven bir e, ülkeyiz.
Hı hı.
E, içerisine süzme yoğurt da koyunca
Yıldız'ım bir Serpil'e bakar mısın?
E, olabildiğince mi ince?
tabii ki. Al Nermin'im, sen devam et tatlım.
Ben daha, evet.
Yok yok, bana söylemen yeterli.
Olur biraz, evet, olabildiğince şöyle ince istiyorum sizden.
Olabildiğince incecik halkalar.
Şöyle halkalar şeklinde.
Dur bakayım yapabileceğim mi?
Buyurun efendim. Buyurun.
Al aşkım.
<laughs> Ver tatlım. Ellerine sağlık.
Böyle şefimin farklı bir meze tarifi diyebiliriz.
Evet.
Her yere eşit gelecek şekilde fırın tepsisinin üzerine özellikle pişirme kağıdımızı yaydık ki sonrasında sunum yaparken biraz daha renkli ve şıkır şıkır bir e, lezzet hazırlayabilmek adına.
Aynen. Evet. Dediğim gibi yani burada kabağın hani büyüklüğü, e, küçüklüğü önemli tabii ki ama siz bakın. Hani kabağınız çok küçük de olmasın, çok büyük de olmasın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Getirdim.
Şimdi, hı hı.
Yapışıyorlar bıçağıma.
Böyle mi yapacağım?
Evet.
Üst üste getirecek miyiz? Şöyle.
Şöyle bir sırasını göstereyim istersen.
Tamam.
Şu şekilde.
Heh, tamam, düşündüğüm gibi.
Heh, aynen.
Heh, sen.
Şöyle beraber yapalım.
Aynen beraber yapalım.
Aa, aynen.
Hızlı hızlı. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Şöyle. Şöyle biraz kapatalım üstünü tamamen. Hı.
Tamam tatlım.
Ben de şuradan biraz alayım. Şöyle.
Ay çok güzel olacak.
Evet ya, genelde hep kızartıyoruz ya kabağı.
Kabaklı yemeklere bayılırım.
Acaba hani biraz daha tam da kabak zamanı, mevsimi.
Oley. Evet. Evet, hele bu görüntü böyle beni mest ediyor. Üst üste gelme görüntüsü.
Değil mi? Çok güzel oluyor.
Balık sırtı gibi böyle.
Hı hı.
Serp.
Oluyor mu incelikler?
İyi iyi şefim.
İyi iyi, kısa. <laughs> Ellerinize sağlık.
Başarılı, beğendik.
E, bir mandolin olmasam da
<laughs>
Yo yo gayet iyi. Ama ondan alacağım ben.
Evet.
O aparatı çok beğendim. Valla.
<laughs> Evet, ben de şu tarafı çok beğendim.
Hayat kurtarıyor ya. Evet, evet.
Şunu alayım. Şöyle.
Şöyle. Oh.
Oh.
Mis gibi bir kabaklı lezzet hazırlıyoruz. Bana çok farklı geldi.
Evet.
Ekran başındaki bu e, tarifi mutlaka değerli izleyicilerim denesin.
Evet.
Çünkü böyle farklı şeyleri seviyorsunuz ve gerçekten e, sunumda da hoş gözüküyor.
Kesinlikle.
O yüzden bence şöyle ben özellikle sıkıştırıyorum.
Yani biraz da hafif de bir e, tarif aslında.
Hı. Hı hı.
Dediğim gibi hep böyle işte kızartıyoruz biliyorsunuz, bol yağlı oluyor. Biraz daha e, alternatif tarifler daha iyi oluyor.
Evet. Son on dakika, en azından bunu fırına bir gönderelim. Biraz hızlandıralım
Tabii tabii.
yetişiyorum, ikinize yetişiyorum.
Tabii ki.
ortalığı.
Yetişiyor musunuz?
Vallahi yeter ama bence Serpil'im zaten.
Süpersiniz.
Ha?
Ee, reklam sonrası neyimiz var?
E, o kolay ki ama onlar.
Şey yapacağız.
Yo, onlar çok kolay.
Tabii canım.
Yemekler. Şuradan bence devam edelim.
Yemekler. Tabii tabii.
Heh, şöyle.
Hı hı.
Kaçıyor.
Kaçıyor mu? Kaçmasınlar. Tutalım hemen.
Vallahi kaçıyorlar.
<laughs> Vallahi yetişti Serpil Hanım.
Heh.
İkimize de. Bravo size.
Evet. Burası farklı, orası farklı mı olacak böyle? Heh.
Yo, farklı olmayacak ama bunu sararken hani şuralarda boşluk olmaması gerekiyor.
He.
Dikkat etsinler seyircilerimiz de.
Tamam, onu onu söyleyelim.
Yanınıza geleyim mi?
O yüzden üst üste gelecek şekilde e, bir dantel gibi e, işlemek gerekiyor.
Olur mu? Aynen. Bakın şu şekilde işlerseniz sarması çok rahat olacaktır.
Tamam. Hı hı.
Sonrasında çünkü rulo haline getireceğiz bu tarifi.
Aynen.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor şu an ekranda.
Yıldız Hanım, buradan geliyorum size.
Buyurun efendim. Tabii ki buyurun hep beraber.
Soldan soldan.
<laughs> Soldan soldan.
Şöyle rulo yapacağımız için üst üste gelecek şekilde kabaklarımızı yerleştiriyoruz.
Şunu alayım. Hı hı.
Biraz çabuk hareket etmemiz gerekiyor.
Nermin Gül'ün e, programında hep değişik bulmaya çalışıyoruz biz.
<laughs>
Bugünkü tarifi de Nermin de çok sevdi.
Kesinlikle.
Evet, çok
Evet.
Şey istiyor çünkü.
güzel oldu.
Hep değişik olsun.
Keremciğim, nasılsın?
<laughs>
İyi misin? Ee, geçen şey diyor Mustafa abi de diyor, çok özledim ya diyor. Çok iyi adam ya yapıyor. Böyle Kerem büyümüş de küçülmüş.
Şöyle mi?
Kerem büyümüş de küçülmüş. Canım oğlum. Birazdan seni de alacağım ekrana. Hazır mısın? <laughs>
Hazır baksana orada.
Bir selam ver. Seni çok seviyor teyzeler, ablalar çünkü. Dün e, maçta birkaç Kerem bir bak bak abi döndü sana, bir el salla buradan.
Çok tatlı ama.
<laughs> Bir el salla. Oy annesinin bir tanesi.
Var mı eksiğimiz?
Yok, sadece üstüne koymayalım.
Kuzusu. Yerim seni.
Ha.
Rulo gibi saracağımız için
Tatlı oğlum benim.
Kalın olmasın.
Sarı kafa. <laughs>
saramayız
Bu fazla olmuş.
Bugün bizimle geldi ve Kerem'i çok tanıyorlar artık.
diyebiliriz.
E, durdurup falan hani sen Nermin'in oğlu musun Kerem diyorlar.
Kerem. <laughs>
Kerem de bu durumdan hoşnut. Annesinin prensi.
Ne güzel, gurur duyuyordur.
Ee, e, değil mi?
Bazen benim oğlum da diyor. Ya ne güzel.
Çocuklara güzel bir örnek anneler.
Evet, kesinlikle.
Ay Yıldız çok güzel dizdik.
<laughs> Güzel dizik değil mi?
Harika oldu valla.
Nermin, gidip gidip gelip buradan ekmeğe de bakıyorum.
Nakış gibi. Açıldı mı kız? Kız açıldı mı? Serpil o kadar uğraştık.
Hafif kaçanlar var tabi ama Allah'ın izniyle güzel olacak.
Oo efendim.
Bir tanesi kaçmış.
Oo,
Baya bir kabardık. Baya bir kabardık. Poğaça poğaça olduk.
Ellerine sağlık.
Hamur ba- başarılı.
Ellerine kollarına sağlık.
Başarılı bir hamur. Senin de ellerine sağlık.
senin de ellerine sağlık.
Şimdi e, ne yaptık? E, şöyle bir e, dokuma işlemini tamamladık.
Şimdi, evet, tamamladık.
E, hocam şu an ne yapacağız? Bir ellerini yıkayalım.
Hemen geliyorum. Üzerine çok güzel, e, biraz tuz Nermin Hanımcığım.
Hı.
Çok az böyle.
Tamam. Ben
O yeterli mi? Ben
Tuzsuz
açayım hemen.
verebilirim de.
sevmiyoruz ya biz yemeklerimizi.
Aynen, aynen, aynen. Şöyle. Biraz hızlandırmamız lazım.
O yüzden çok azıcık.
otuz beş dakika ikinci yarıda yetişmeyecek diye ödüm patladı.
Tabii.
Çünkü çok güzel tarifleri var Yıldız'ın.
Hemen, hemen şu şekilde.
Evet.
Şöyle bol bol
Oh.
Mis.
Bakın kabaklarımızı döktük.
Fıstığımızı da döktük.
Hemen fırına yolluyorum.
Yeşile yeşil yakışır efendim. Yeşile yeşil.
Evet. Bunu diğer kabakla da, yeşil kabakla da yapabilirsiniz.
yedi dakikamız var. Hemen diğer tarifimiz için malzemeleri alalım Serpil'im.
Tamam.
Bunu sonra kullanacağız.
Hemen bunu fırına gönderiyoruz.
Bir ayarını söyler misin bana? Ay bu ne?
Yine yüz seksen derecede on beş yirmi dakika yeterli.
Fanlı fansız.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.